Selamlar. Başka bir LeetCode sorusuyla tekrar birlikteyiz bugün. Bugünkü sorunun ismi Binary Tree Inorder Traversal. Size root'u verilen bir binary tree içerisinde e, her bir node'u için inorder traversal yapıp her birini bir liste olarak sizden geriye döndürmeniz istenmiş. Bir örneğin burada hemen örneğe bakarsak bir, iki, üç şeklinde bir tree verilmiş. Tabi birin sol tarafında herhangi bir node yok. Bu yüzden burada null olarak belirtilmiş. Buradan bir, üç, iki şeklinde e, inorder traversal yaparak geriye döndürmemiz istenmiş. Örnekler verilmiş burada, bir tane node olduğunda veya hiç node olmadığında nasıl döndürmeniz gerekiyor şeklinde diye. Burada da constraints'lere baktığımızda yine sıfır ile yüz arasında içerisinde bir node olduğunu ve node'un her bir değerinin de eksi yüz ile yüz arasında bir değer alacağını belirtilmiş. Burada arkadaşlar follow-up'ta gördüğünüz gibi rekürsif çözüm zaten bildiğimiz bir yapı. Bunu iteratif olarak çözebilir misiniz şeklinde diye de belirtmiş bunun içerisinde. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu bilmeliyiz ki binary tree'ler içerisinde traversal'lar çok önemli bir konu. Eğer siz bu traversal'ları çok iyi bir şekilde anlayıp tamamen e, iyi bir şekilde kafanızda oturtursanız binary tree ile ilgili aslında birçok problemi otomatik olarak çözebiliyorsunuz. Ve bunları ezberlemek yerine öncelikle dediğim gibi mantığını anlamak ve mantıklarını öğrenmek çok daha kolay. Şimdi burada arkadaşlar biz hem rekürsif çözümü hem de iteratif çözüme bakacağız. Şimdi rekürsif çözüm nasıl? Zaten bunu herhangi bir internette herhangi bir yerde çok kolay arattığınızda da bulabilirsiniz. Bir işte yardımcı metot oluşturulur e, klasik olarak. İşte önce sol tarafını inorder traversal, zaten burada hemen Wikipedia sayfasında da göstermiş. Inorder traversal'da nasıl oluyor? Ben root node'umdan başlayıp işte en sol node'a kadar gidebildiğim kadar gidiyorum en sola. Değil mi? Daha sonra o, e, o node'u alıp içerisinde benim döndüreceğim listeme koyuyorum. Daha sonra o node'un sağ tarafına bakıyorum. Burada buraya A'ya kadar gittim. A'nın sağ tarafı yok. O yüzden bir yukarı çıktım B'ye. Geldim B'yi ekledim. B'nin sağ tarafı var mı? Var. Yine sağ tarafından gidebildiğim kadar sola kadar gittim. C. C'nin sağ tarafı var mı? Yok. Bir yukarı gittim. D. D var. D'yi ekledim. Sonra geldim sağ tar- e, gidebildiğim kadar sağ tarafının soluna gidiyorum her seferinde ve burada E'yi ekledim. Sonra geldim geriye F'yi ekledim burada. E, F'den evet E'den sonra F'yi ekledim. F'ye geldim burada G'yi ekledim. G'de soluna hala gelebiliyorum. Sağının soluna hala gidebildiğim için. Sonra H'ı ekledim. En sonunda da I'yi ekleyip aslında burada listeyi geri döndürmüş oldum. Dediğim gibi arkadaşlar burada internette zaten rekürsif olarak yaklaşımını çok daha kolay bir şekilde bulabiliyorsunuz cevabı. Hani çok daha basit bir şekilde çözebiliyorsunuz. Burada hem rekürsif yaklaşımının ve rekürsif yaklaşımının gösterimini nasıl iteratif olarak çözebileceğimizi de yapacağız. Şimdi arkadaşlar, öncelikle şunu bilmelisiniz ki her bir rekürsif çözümün bir iteratif çözümü de vardır. Ve benim gördüğüm kadarıyla ya da tecrübe ettiğim kadarıyla herhangi bir iş görüşmesinde veya herhangi bir teknik mülakatta sizden genellikle rekürsif yaklaşım yerine iteratif yaklaşımı isterler. Yani herhangi bir sorun olsun, rekürsif yaklaşım daha kolay ve yazılması genellikle daha basit olduğu için e, genellikle iteratif yaklaşımı e, isterler sizden. Bunun bir nedeni de gördüğüm, e, tecrübe ettiğim kadarıyla eğer rekürsif yaklaşımın yaklaşımların daha kolay şekilde ezberleniyor oluşu. Yani karşınızdaki kişi sizden ezberlediğiniz bir şeyi değil de gerçekten öğrendiğiniz ve uygulayabileceğiniz çözümü istiyor. Bunun için arkadaşlar zaten internette çok bulursunuz. Bununla ilgili önce bir e, public ya da public yapmaya da gerek yok. Private bir e, geriye bir şey döndürmeyen in order bir yardımcı metot yazalım. E, burada bir tree node alacak root ve e, burada devamında da aslında bir liste geriye döndürecek. Şöyle liste diyelim. Peki ben ne yapacağım? Yukarıda bir e, iList oluşturacağım. Integer result eşittir new list int, değil mi? Daha sonra bu e, inorder metoduna benim root'umu ve bu result'ı vereceğim. Bu inorder metodum benim bu result'ı dolduracak ve return result diye burada geriye döndüreceğim. Peki ben burada root'u aldım ve listemi aldım içerisinde. Öncelikle diyeceğim ki e, root'um null'sa ben burada zaten herhangi bir şey yapmana gerek yok. Bu metodun kendisinden return et. Değilse arkadaşlar ben rekürsif şekilde in order içerisinde önce sol tarafına gideceğim. Az önce bahsettiğim gibi yapının. Önce sol tarafına gidebildiğim kadar sol tarafına gideceğim ve listeyi de parametre olarak vereceğim buraya. Daha sonra sol tarafına gidebildiğim kadar en uca gittiğimde o listenin içerisine benim root'umun değerini ekleyeceğim ve aynı mantıkta bu sefer gidip sağ tarafına git diyeceğim. Root nokta right list. Evet, bu arkadaşlar rekürsif çözümü bu yapının. Zaten dediğim gibi internette birçok yerde bu çözümle ilgili makaleler bulursunuz. Hani hepsi yaklaşık olarak aynı mantığa çıkar rekürsif çözümde. Onun için bir run edelim, bir emin olalım çalıştığından kodumuzun. Harika, şöyle bir de submit edelim bakalım gerçekten çalışıyor mu? Süper. Hatta gayet efektif, gördüğünüz gibi yüzde doksan üçünden ve daha hızlı bir şekilde çalışmış oldu kodumuz. Peki ben burada geldim. Rekürsif çözümü artık biliyorum.
E, ben bir de aslında bunun iteratif çözümünün nasıl yapıldığını, şimdi rekürsif yaklaşıma baktığımızda aslında çok daha belki de iyi anlayamayabiliriz ama iteratif yaklaşımda e, çözmeye çalıştığımızda daha güzel bir çözüme ulaşacağız. Bunun için arkadaşlar önce bir whiteboard'a geçip ben e, çizdiğim bir binary tree içerisinde nasıl iteratif yaklaşımı çözebiliriz ona bakacağım. Şimdi arkadaşlar ben burada gördüğünüz gibi muhteşem bir binary tree çizme yeteneğimle e, çok güzel bir binary tree çizmişim gerçekten. E, bu binary tree içerisinde şimdi inorder traversal'ı nasıl yapacağız? Öncelikle mantığımız neydi bizim? Herhangi bir node için bu root'tan tabi başlıyor bildiğiniz gibi. Root node'undan başlayarak gidebildiğimiz kadar öncelikle sola gidip ve e, kullanacağımız, öncelikle de şunu belirteyim ben. Rekürsif soruların içerisinde genellikle stack veya queue kullanılır iteratif yaklaşımda. Şimdi stack arkadaşlar çoğunlukla tabii stack e, kullanıyor. Stack veri yapısı. Yani last in first out kullanabilecek yapıda. Burada da aslında bize stack yapısının çok güzel bir faydası var. Nasıl bir faydası var? Hemen şurada şöyle çok basit bir stack çiziyorum ben. Ben arkadaşlar burada herhangi bir node'um için kendisi içerisinde ve stack'imin içerisinde eleman olduğu sürece bu root node'undan başlayarak, şöyle root'u belirteyim şurada. Şu root node'undan başlayarak e, kendisini aslında gidebildiğim kadar sola giderek her birinde bir e, her bir elemanı bu stack'e push edeceğim. Yani önce biri aldım, biri geldim buraya stack'e push ettim. Daha sonra sola gidebiliyor muyum? Gittim ikiyi push ettim. Daha sonra sola gidebiliyor muyum? Gittim dördü push ettim. Daha sonra tekrar sola gidebiliyor muyum? Gittim sekizi push ettim. Sola gidebiliyor muyum? Hayır, gidemiyorum. Ondan sonra ben burada sekizi pop edip, yani şurada şöyle sekizi pop edip geldim. Ee, şöyle bir liste oluşturayım dummy şeklinde. sekizi burada pop ediyorum arkadaşlar burada. Ve e, bu sekizi sildikten sonra listeme ekliyorum. Daha sonra da bu sekizin sağına gidiyorum kendisi içerisinde varsa eğer. Yoksa tekrar aynı mantığı ben bu sefer geriye gelip burada, burayı sarıyla çizeyim. Geriye gelip aslında dört elemanı için yapıyorum. Yani dördü geldim. dördü burada pop ettim. dördü e, buraya ekledim. dördün içerisinde gidebildiğim, e, daha so- sağına gidebildiğim, soluna gidebildiğim bir eleman var mı? Yok. O zaman sağına gidip e, dördün içerisinde bu elemanı ekliyorum. dokuz. Sonra ikiye geldim. Gördüğünüz gibi dördü de hallettim burada içerisinde. ikiye geldim. Değil mi? ikiye geldim ben. Ee, burada yine ikiyi e, gidebildiğim kadar içerisinde, tabi burada öncelikli bir kendisini şeye ekliyorum içerisinde burada. Ee, burada ikiye geldim. Daha sonra gidebiliyor muyum arkadaşlar sol tarafına? Yani sağının soluna bile gidebilsem burada onu ekledim. Değil mi? Daha sonra buradan geri geldim. beş, e, beşi ekledim.
Daha sonra sağına gidebiliyor muyum? Evet, sağında var. on bir ekledim. Daha sonra geri geldim buraya. Sonra bir için aynısını yaptım vesaire. Aslında öncelikle yani gidebildiğim kadar bir stack'in içerisinde stack kullanmamın yapısı da e, mantığı da bu. Benim en son eklediğim root'tan başladığım için bir, iki, dört, sekiz şeklinde aslında en son eklediğim sekiz ve sekizin sol tarafı için aslında ben bu inorder traversal'ı yapacağım. Yani rekürsif yaklaşımda da aslında mantık bu şekilde çalışıyor. Siz her bir node için root'tan başladığımız için ve hep soluna gidiyorsunuz ve her bir node için aslında kendi içerisinde o node sanki root node'muş gibi ona da ait bir inorder traversal yapıyorsunuz. Bu yüzden aslında in order işte root nokta left şeklinde bir tarama yapıyoruz öncelikle. Daha sonra bu bittikten sonra, yani soluna gidemediğim kısımdan sonra artık o demektir ki benim en sol elemanımdır her bir node için. O elemanı alıp bu listeme ekleme yapıyorum. Mantık tamamen bu arkadaşlar. Burada daha sonra da ben iki için gelip aslında burada yine biri ekliyorum. Daha sonra gelip burada birin solundaki elemanlar bitince sağındaki elemanı ekliyorum. üç. üçün soluna gidebiliyor muyum? Gidiyorum. on ikiye kadar gidiyorum. O zaman on ikiye ekliyorum. Daha sonra gelip altıya ekliyorum. altının solunda eleman yok. Sağındaki elemanı ekliyorum. Geri geliyorum. Daha sonra buraya iniyorum. Aynı şekilde ve bunları bitirip aslında in order traversal'ımı tamamlıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, burada birinci mantığımız en basit kısım, her bir rekürsif çözümün bir iteratif çözümü de vardır ve bu genellikle binary tree'ler için, için konuşuyorum. Genellikle stack veri yapısını kullanarak çözülebilir. Yeter ki rekürsif yaklaşımı dediğim gibi daha kolay ezberlendiği için özellikle teknik mülakatlarda sizden iteratif yaklaşımla çözmeniz gerektiğini isteyebilirler. Peki bir Google Chrome içine geçip ben artık bunu kodlamaya başlayayım. Öncelikle şuradaki çözümümüzü bir siliyorum, rekürsif çözümümüzü. Şimdi neydi arkadaşlar? İteratif yaklaşım için burada öncelikle bir stack'e ihtiyacımız vardı, değil mi? Stack içerisinde biz her bir tree node'u, traverse yapacağımız tree node'u aslında tutmak isteyecek. Var s eşittir new stack deyip tree node şeklinde bir stack oluşturdum. Ve genellikle arkadaşlar root referansını kaybetmemek için ben current şeklinde bir ayrı bir referans oluşturmayı seviyorum. İşte daha önce hatırlarsanız bunu şeyde de yapıyordum. Linked list veri yapısı içerisinde de yapıyorum. Genellikle burada binary tree'ler içerisinde de farklı bir referans kullanıp orijinal root node'umu genellikle kaybetmemek istiyorum. Peki ben daha sonra da bir tane liste oluşturayım, benim elemanlarımı tutan, inorder traversal yapacağım elemanları. Şuna da basit bir new list integer şeklinde tanımlama yaptım.
Şimdi öncelikle ben kullandığım node'da nereye kadar iterasyon yapacağım? While diyeceğim ki current null'a eşit olmadığı sürece. Ve arkadaşlar, burası önemli. Stack'imin içerisinde hala eleman olduğu sürece, çünkü ben her zaman sol tarafı, yani her bir eleman için e, binary tree'nin sol tarafını taradığım için ben stack'imin içerisinde eleman kalmadığı, e, eleman olduğu sürece o elemanı ve olası sağındaki elemanları taramaya devam edeceğim. S nokta count büyüktür sıfır olduğu sürece ben burada rekürsif yaklaşıma devam edeceğim. Şimdi ilk önce mantığımız neydi? Gidebildiğimiz kadar her bir node içerisinde gidebildiğimiz kadar sola gitmek. Peki while current eşit değildir null olduğu sürece ben e, bu node'ları içerisinde soluna gittiğim node'ların hepsini öncelikle stack'e push ediyorum. Değil mi? Görselde hatırlarsanız bir, iki, dört, sekizi tek sırayla stack'e push etmiştik. Stack mantığında en üstte sekiz node'unu elde etmiştik ve current eşittir current nokta left. Harika. Stack'imin içerisinde bunlar var. Bu döngüden çıktıktan sonra arkadaşlar ne olacak? Ben aslında gidebildiğim en sol ya da en e, alt sol taraftaki en alt node'a erişmişim demektir. O zaman ben gidip current'ımı burada s nokta pop ile alacağım. Az önce hatırlarsanız sekizdi burada. Ve bu e, gidebildiğim en sol alttaki node'u öncelikle e, burada result'ıma ekleyeceğim. E, result nokta add current nokta val diyeceğim değerini ve current'ımı artık olası sağındaki e, elemanlar için, varsa eğer sağın, sağında bir eleman, sağındaki node'lar için git sağ tarafını tara. Çünkü ben artık sol tarafını taradım. O node için tüm sol tarafını taradım. Gidip sağ tarafını kontrol et buradaki kısımda. Çünkü e, dediğim gibi şu içerideki while döngüsü her bir node için gidebildiği kadar sol tarafında ve aşağıya node'a git. Artık gittikten sonra o node'u al ve sağ tarafını kontrol et şeklinde diye burada current nokta right'ım artık bir sonraki current'ım e, benim sağ tarafımdaki node ve o node'u kontrol et şeklinde diye kontrolünü burada ekliyorum. Peki e, burada bunu ekledim. Daha sonra da bu while'dan çıktıktan sonra da aslında result'ımı geriye döndürüyorum.
Yapacağım şey bu arkadaşlar. Tamamen burada inorder traversal içerisinde yapacağım. Sadece bu. Peki bir run edelim kodumuzu burada. Harika. Kodum şekil, başarılı şekilde run oldu. Artık kodumu submit edebilirim ben de. Evet, kodum iki yüz üç milisaniyede ve tüm C Sharp submission'larından yüzde otuz yedisinden daha hızlı bir şekilde çalışmış oldu kodum. Dediğim gibi arkadaşlar, burada e, rekürsif yaklaşım çok daha az ve basit şekilde e, yazılabiliyor burada. E, ama inorder traverse, traversal'ları gerçekten iteratif yaklaşımlarında iyi öğrenirseniz gerçekten binary tree içerisinde birçok problemi çok daha basit ve daha önemlisi çok daha anlaşılır bir şekilde çözmüş oluyorsunuz. Burada da dediğim gibi stack mantığını aslında kullanıp biz inorder traversal yapabilmek için öncelikle gidebildiğimiz kadar sol tarafa gidiyoruz. Her bir node için. Gidebildiğimiz kadar sol tarafa gidiyoruz onun altındaki e, child'larda. Daha sonra da o e, gidebildiğimiz kadar en sola gittiğimizde onu en son node'u alıp benim listeme ekleyip daha sonra da o node'un sağ tarafına gitmek istiyoruz. Yani ben e, gittiğimde işte sekizin mesela hatırlarsanız bir, iki, dört, sekiz atmıştım listenin içerisinde. sekizin bir altında ne sol node vardı ne de sağ node vardı, değil mi? O zaman ben bir üstüne gidiyorum. Çünkü benim e, burada pop ettiğim için stack'in içerisinde aslında bir sonraki elemanı kontrol ediyorum. O da gidip hangisi oluyordu? dört oluyordu. Artık dördün sol tarafında kontrol etmiştim. sekizi vardı çünkü. Bu sefer sağ tarafını kontrol etmek için dördü ekleyip kendisine daha sonra da sağ tarafını kontrol et. Sağ tarafındaki binary tree'yi de yine aynı mantıkta kontrol et diyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, son olarak söylemek istediğim şey e, buradaki en önemli yapı bence birincisi rekürsif yaklaşımlar. Rekürsif yaklaşımları iyi öğrenmek. Fakat rekürsif yaklaşımlar daha ezberlenebilir veya daha akılda kalıcı olabilir şeklinde olduğu için bunların iteratif yaklaşımlarında öğrenmek çok daha önemli bence benim gözümde veya benim deneyimlerime göre. Çünkü birçok kişi çok kolay bir şekilde ezberlenebildiği için rekürsif yaklaşımlar bu sizin veya karşınızdaki kişi sizin gerçekten bu sorunu çözdüğünüzü veya çözümünü bildiğinizi veya ezberleyip ezberlemediğinizi çok daha bir şey, bir şey, çok daha basit bir şekilde aslında ayırt edebiliyor. Peki arkadaşlar, benim bu soruyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki LeetCode sorusunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.